Bebeklerde egzama teşhisi için öncelikle egzama belirtileri araştırılır. Bunun için aile ile e, ayrıntılı bir şekilde konuşulur. Nasıl başladığı, nasıl ilerlediği konusunda bilgiler alınır. Ailede astım veya diğer alerjik bir hastalık olup olmadığı konusunda bilgiler alınır. Daha sonra çocuğun muayenesi yapılır. Muayenesinde gerçekten egzama uyan belirtiler var mı? O değerlendirilir. Ciltte kuruma var mı? Yüzde ve eklem yerlerinde kızarıklıklar var mı yok mu? Onlar değerlendirilir. Daha sonra egzamaya gerçekten uyuyorsa, e, egzamanın da en sık sebebi besin alerjisi olduğu için ciltten bir alerji testi yapılır. Bu ciltten alerji testine göre e, neye karşı alerjisi olduğu belirlenir. Daha sonra bu çocuğun egzamanın belirtileri, hangi bölgede olduğu, ciltte kurumanın olup olmaması ve yapılan teste göre de bir egzamanın olup olmadığı anlaşılır. Sonuç olarak egzama belirtileri olan bir çocukta çocuğun bulguları yapılan test sonucuna göre egzama teşhisi konulmaktadır.